Bitcoin Bilir'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Huobi'nin yeni oluşturduğu Prime List platformunda yeni bir ön satış olan Bico token'in ön satış detaylarından bahsedeceğim. Uzun adıyla da Biconomy token diyebiliriz. Bu görmüş olduğunuz sayfada bir Aralık günü Türkiye saatiyle on üç sıfır sıfırda katılım başlayacak. Daha önceki ön satışta katılım detaylarını anlatmıştık. Bunda da yine detaylardan bahsedeceğim. Şu sayfaya geçiyorum detaylardan bahsetmek için size. İki çeşit katılım hakkı var ya da seçeneği var diyebiliriz. Bir tanesi çekiliş usulü. Huobi borsanızı üyelik açıyorsunuz. Üyelik açtıktan sonra kimlik mutlaka doğrulamış olmanız gerekiyor. Bakın burada kimlik doğrulama tamamlandı diyor. Kimlik doğrulamayı son dakikaya kadar yapabilirsiniz. Çok hızlı bir kimlik doğrulama e, yöntemi var Huobi'de. üç beş dakika içerisinde oluyor. Yani bu videoyu son dakikalarda görüyorsanız bile hemen kimliğinizi doğrulayabilirsiniz üyelik açıp. E, elli dolarla katılım hakkı şu şekilde oluyor bir tanesinde. Bu kimlik doğrulanmış hesabınıza elli U S D T transfer ediyorsunuz. Çekiliş yani kuyruk dediğimiz yöntemle tıklıyorsunuz. Orada katıldığınızda toplamda altı bin kişiye çıkacak. Bunlardan bir tanesi siz olursanız eğer direkt size elli dolarlık elli dolar değerinde bu satıştan veriyor. Tanesini sıfır virgül üç dolardan verecek. Yani yaklaşık yüz altmış beş yüz altmış altı tane bu coin'den verecek. Bundan önceki coin'ler gayet güzel fiyatlandı. Yani satıştan sonra e, eline bedava geçti, bedava fiyat gibi düşünürsek yani ucuzdan geçmelerine rağmen satıldığı halde görüyorsunuz fiyatları. Şu fiyatlara geldi. Mono da yine aynı şekilde son üç satıştaki fiyatlar inanılmaz güzeldi. Yani güzel kazançlar sağladı. Böyle beş bin dolar, sekiz bin dolar, iki bin dolar, bin dolar. E, sonlara doğru tabii birazcık düşüyor artık. Bu satışta bakalım ne olacak? Çünkü katılım artmaya başladı. Katılım artmaya başlayınca da onlar da havuzu genişlettiler ve artık daha çok kişi de var. Eskiden ilk başladığında çok az kişi de vardı. Şu an altı bin kişiye çıkardılar. iki bin dört yüzü dört bine çıkardılar. dört bini altı bine çıkardılar. Artarak devam ediyor şu an. Katılım talep arttıkça onlar da arttırıyor. Diğer bir katılım metodu, benim de katıldığım şekillerden bir tanesi. Elinizde Huobi'nin tokenini bulundurmanız gerekiyor. Huobi token bulundurma şartları da şu şekildeydi. Bunun için üç gündür tutturma, tutmuş olmanız gerekiyordu elinizde. Yani son dakika yapılacak bir şey değil. üç gündür e, elinde üç yüz Huobi tokenle bin Huobi token tutanlar arasında elli U S D T alım hakkı veriyor. Ama şöyle elli U S D T'nin tamamını vermiyor. Çekilişte tamamını veriyor. O diğer yöntemle katıldığınızda. Burada çekiliş çıkmasa tabii ki elli U S D T'nizi geri verecek. Ama bu e, Huobi token tutarak garanti alım, alım hakkında ise elli U S D T'yi oraya kilitliyorsunuz. Oradan oluşan havuzdan size kaç tane düşerse içinden kesiyor. Valla geçen sefer bana üç dolarlık falan bir şey verdi. Yani totalde de on beş yirmi tane falan yapıyordu. Yine Öyle bir şey olursa, e, yüksek katılım olacağını düşünürsek bana sıfır üç e, U S D T'den bir fiyat verirse, böyle iki üç dolarlık bir şey verirse on tane anca verir yani arkadaşlar. Diğer tarafta altı bin kişi şanslı kişi içerisine girerseniz o elli doların tamamıyla veriyor. Yani çekiliş heyecanı biraz daha güzel oluyor, böyle canlı yayın falan açıyoruz işte. E, o da böyle heyecanlı oluyor. Kripto kurduyla beraber canlı yayında böyle e, çıkacak mı çıkmayacak mı, ben garanti alıma giriyorum genellikle. O da çekilişi deniyor. Şimdiye kadar ekip arkadaşlarımızdan çıkanlar oldu. Tanıdık çevreden falan da çıkanlar oldu. Arkadaşlarımızdan da çıkanlar oldu. O yüzden e, bu çekiliş usulü daha kazançlı ve daha heyecanlı olabiliyor. Tabii çıkmasa da elli dolarınızı geri alıyorsunuz. E, diğer çıkmış yani olan projelerdeki fiyatlamalara da baktığınızda zaten bu kadar kat yapsa sıfır üç dolardan satılan bir şey sekiz doları falan görse, böyle beş dolarları görse zaten inanılmaz kazanç sağlıyor. Direkt yirmi kat otuz kata falan çıkıyor yaklaşık olarak. Bir diğer soru, en çok sorulan şeylerden bir tanesi, hocam mobilde nasıl katılacağız? Ben dışarıdayım mesela, işteyim ya da vesaire bir yerdeyim diyenler için. Bir önceki videoda da anlatmıştım yine Huobi ile ilgili. Bunda da hemen bahsedeyim. Şu görmüş olduğunuz ekran görüntüsünü aldım direkt mobil telefondan. Ee, buradaki mobil uygulamaya girdiğinizde ana sayfada hemen şu ortada Prime List yazıyor. Bakın arkadaşlar. Buna tıkladığınızda şu ekranın aynısı gelecek size. Biraz küçültülmüşü gelecek. Buradan satış başladığında saat on üç ile on dört olan bir saatlik süreçte orada tıklayıp katılabileceksiniz yine bu ekrandan. Şurada kimlik doğrulama yoksa yine sizde oradan kimlik doğrulama isteyecek telefonda da. Mobil uygulamada kimlik doğrulama çok hızlı yapılıyor. Oradan yapmanızı tavsiye ederim eğer yoksa. Benim gibi Huobi tutanlar için de zaten şöyle detayları incele dediğinizde yirmi sekizi yirmi dokuzu onaylanmış, otuzundaki bu gece itibariyle ekran görüntüsünü alacaklar ve sonrasında da Huobi tutma hakkıyla oradaki çekilişe katılma, çekiliş değil benimki, garanti alım hak, almaya hak kazanmış olacağım. Ama elinizde Huobi token tutuyor olsanız bile çekilişe katılabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Çe-, e, benim için iki seçenekten birini seçmem gerekiyor. Ya Huobi'ye katılacağım ya çekilişe katılacağım. Huobi token tutanlar aynı anda iki ayrıcalıklı olmuyor. Birinden birini benim seçmem gerekiyor. Yani bununla katılırsam diğerine katılamıyorum. Öyle bir haksızlık da yapmamışlar. Bu konuda aklınıza takıldıysa bunun da bilgisini vereyim. Bu konu hakkında sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Telegram grubumuza katılmayı mutlaka unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Herkese bol kazançlar diliyorum.